Hay maşallah.
Hepsini aldı ya. Şerefsize bak.
Ya şu Air şeyini boş ver. Imperial Federation gelsin. Amerika! <laughs> Geliyorum.
<laughs> Ha gör o, o geliyor. O görüşmek istiyor. Amerikan'a karısı.
Oo, Edward kralım da buradaymış. Vay.
Vay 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 şerefsiz seni.
Vay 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 vay.
Ne yapıyorsun?
Aslan kralım. İyiyim kralım, sen nasılsın?
İyiyiz.
Şimdi mi kralın oldu?
Nasıl gidiyor işler? Sanayi falan nasıl yani? İşte matbaanın geç gelmesi falan.
Ya tabii tabii sizin gölgenizin altında saygılar efendim.
Nasıl gidiyor?
Saygılar.
Şimdi sana ateş ve çeliği aynı anda veriyorum.
Saygılar. O ne?
Şimdi bekle. Sana diyorum ki eğer <laughs> Eee, eğer ki bize biat edersen,
Gitme ona. Ona gitme. Evet. Kralım. Aşkım, balım.
e, öyle değil.
Öyle
He, nasıl?
Biat edersen, biat edersen yani
değil.
Etti.
dur lan daha bitirmedim. Bekle.
He.
Eğer bize biat eder.
Kabul ediyorum.
Ülkeyi kralın
İnsan da ağ- ağız tadıyla bir demant attırmıyor ya.
hemen kabul ediyor.
Bak.
Hemen kabul ediyor.
Atmıyorum lan demant demant.
Ya tamam ben gidiyorum. İyi günler.
Attım sayama.
Ama attı.
Ne? Yok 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 atma.
Sen canını demant ediyorum.
Şimdi sen
Ver lan.
Veriyorum.
Nasıl?
Nereye, nereye imzalıyorsun?
ülkeyi kralın karısına bırakıyor musun, bırakmıyor musun?
Ya kralın karısı ben olayım ya.
<laughs>
Olamıyorsun.
Yani nasıl?
Olamıyor.
O sağ olsun, sağ olsun birileri onu zamanında
<laughs>
Seçmedim.
yaptıramadı.
Seçmedim.
Seçmedi.
Ah be sağlık. Ama yani dostluk, beraberlik.
Ama yine de şimdi lakabın kralın karısı olabilir
Ee, şimdi dostluk ve beraberlik.
Dostluk değil yani.
istiyorsan.
Ben de kralıma saygılar kralım. Saygılar.
Tabi tabi
Şimdi ben
Yapma.
saygılar.
ben geliyorum bekle sen. Sen en son karımla alakalı iftiralarda bulunmuştun değil mi?
Yok yani karınız şimdi
Yok, Washington'da çay içiyoruz. Ne oldu? Aldım karını,
hayır.
Yok.
Londra'da sütlü çay içiyorum.
<laughs>
Yanımda.
Buyurun afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Karın yanımda, ona göre davran.
Saygılar. Saygılar.
Afiyet olsun. Sen çok şey olmuşsun. Yumuşamışsın biraz.
Sen e, yumuşamışsın, genişlemişsin böyle.
Gitme ona.
Gideceğim. Sonrasında da neye gideceğimi göreceğim.
<laughs> Bak aslan e
<laughs>
One million.
görüyor musun? Aslan patisinin eline dünyayı almış.
Tabii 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 tabii.
Dünya benim diyor. Dünyanın kralı benim diyor.
Tamam beni de kralımsın. Saygılar.
Ha bu arada <sighs> donanma bakanlarımızdan iyi bir donanma da oluşturduk.
Saygılar.
Zannetme ki tavşanın donanması.
Yani aynı donanma bakanı bana da geldi.
Nasıl?
Nasıl?
<laughs>
Şerefsiz.
Vay şerefsiz.
Bir şey bir şey söyleyeceğim.
Biz onunla
He.
Yani o e, e, o donanma o
konferanstan sonra konuşuruz.
Sayın Churchill.
donan
Hah.
He.
Heh,
Merhaba efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili Roosevelt. Sizler bir a, öte şey.
kralım öperim.
Gizli yok ya. Kalabilirler. Bir sıkıntı yok yani. Nasılsın?
Yok yok sizinle özel olarak görüşmek istiyoruz biz yani.
İyi misin?
Onlara biz zaten yolladık.
Eh.
Aa, nasıl gidiyor? Var mı sıkıntı? Sen bir de topluyorsunuz.
Yo. İyi.
Bizim de yok ya. Biz de öyle devam ediyoruz. Hiçbir şey
Hay
E sanki
Amerika'ya...
maşallah. Hay maşallah.
sadece biz toplamamış gibi gözüküyoruz ama.
Ha?
Yani siz de toplamışsınız.
Bir şey yok ya. Demokratik.
Yani biz aksini mi söyledik ya?
Biz de aksini
E, tabii.
<laughs>
söylemedik. Demokrasi getirdik.
Şimdi efendim sizlerle ya Edward geldi. Edward Salmanları severdi diyoruz. Biz saldırmazlık paktı istiyoruz.
Elbette. Hop havada kap.
Ya, tamamdır. Var mı efendim bizden başka bir isteğiniz? Biz öyle
Yok hadi görüşürüz.
Canının sağlığı.
bizim Allah'a emanet. Görüşürüz.
Ben de hadi bakalım.
Hoşça kal.
Avrupa seferi var olsun.
Ha, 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 yavaş.
Hay maşallah.
Hadi güle güle.
Hay maşallah.
Tabi tabi.
Bir gecede. Bir gecede Amerika'yı alacağız.
Afiyet olsun.
Bir gecede.
Keşke karı yolunu seçseydim ya. Amerika'yı bir karımız yapsaydık iyiydi. Vallahi enayi Amerika fabrikası olacak. Bir altı yüz yedi yüz fabrikayı göreceğiz chat kırkta.
Kralım.
Kralın burada değil. Ufak bir yılanı kusturmaya gitti.
Nerede?
Sen sonra gel.
Yardımcı olayım.
Yok ben hal... Ne?
He?
Ucundan mı tutacaksın? Ne yapacaksın?
<laughs> Ne? He?
Yani sen kralın.
Ben kral yani.
Hesap sorarlar adama.
Bir gecede. Bir ge ha?
He, hoş geldin kralım.
Adama hesap sorarlar diyorum.
Ne oldu?
Ucundan tutayım mı diyor.
Kralım, kralım, kralım.
Tuvalete gitti dedim de.
He.
He, pis, pis.
<laughs> Şimdi ey Amerika'ya. Sen kimsin ya?
He, kralım. Ben kral, şey, şey yani kral.
Ne? Ne? Ne?
Ne?
Kral, kral ya, sen yani kral.
Şuraya bir asker.
Seninle anlaşamadık kardeş.
Yok kralım.
Seninle anlaşamadık. Ben sana bir collaboration atayım.
Yok. Atma.
Bunları orada kullanırım ben.
Atayım, atayım. Biz seninle anlaşamayacağız. Sen de sana ülkenin demandını veriyorum ya.
Yok.
Ee, Texas hariç he- her
Yok.
Ee, dur dur yok ben ben demandimi vereceğim ona.
yeri.
He.
He.
İki günde tarafsız oluyor musun olmuyor musun?
<laughs> Şimdi olabiliyorsa.
Oluyorum.
<laughs>
Ol lan, iki günde otokrat ol, tamam mı? Sana girmeyeceğiz.
Tamam.
Seninle müttefik olacağız. İki gün.
Şey.
on dört Ağustos'a bir gün kaldı. Bekliyorum.
Tamam. E, şey.
Bekliyorum.
Aha, o.
Yeah.
He, he.
Yani. Aslan, Aslan şu anda dünyayı yönetiyor.
Imperial Federation.
Bir de sen beni geçti.
Eee ne zannettin lan tavşan?
E sonuçta dünyanın jandarması.
<laughs> Hay maşallah, bir anda seks, bir gecede seksen fabrika geldi.
Ne ya?
seksen.
E, seks ben de anlamadım bir anda öyle söyledi yani.
He, ne?
Herhalde dedi Amerikan seksi kızlarıyla yani cilveleşecekmiş kralımız.
Kralım. Kralım. Kralım.
Ee,
Gelsin, buyursun, buyursun.
Ne?
Geliyorum.
O kadar da o kadar da geniş
Geliyorum.
Gelme.
olmasanız.
Günde seksen top basıyorum.
Efendim burada ha geliyormuş.
Gel.
Geliyor geliyor. Mahalleden arkadaşlar da gelecek. Rahat ol.
Bak bak.
Nazı.
Misafirler yazıyor. Japon yazıyor. Nordik yazıyor.
Hay maşallah.
Kim?
Hay maşallah.
<laughs>
Biz de gelelim, bizi de alın diye yalvarıyor çocuklar.
Yok yok.
Bir yirmi dokuz birimi de çekin efendim istiyorsanız. Ben anakaraya çekeyim, siz oradan çekersiniz.
Yap, yapma. Etme.
Yaptık bile, yaptık bile.
Yapmadın. Hala geçtik.
Önce size zaten chat. Önce size.
Ee,
O ne lan?
O kızlar önce size.
Amerikan Rüyası İttifakı kuruldu.
E bir, biz bir Japonlarla görüşelim.
Evet sevgili Roosevelt az ötede. Şimdi e, sen...
Sen bir kış kış.
O benim. Nerede o Hirohito? Oğlum nerede o? Önce ben önce ben.
Hadi hadi görüşürüz. Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız acaba?
İyiyiz. Öyle Amerika falan yani. Siz nasılsınız?
Gayet güzel efendim. Biz de bir Finlerin üzerine bir sefer düzenleyeceğiz. Kendileri bize hakaret ettiler.
Ee, altyapıları basıyorum artık Kanada'ya.
Kim?
Finler.
Ben ba- basıyordum zaten. Evet, onları yukarı al, yukarı. Kim efendim?
Finler efendim.
Finler mi?
Bu Nordikliler.
Finler oradan buraya.
İskandinavlar.
Tabii.
He.
O olabilir ama e, ben diyorum ki önce bir Amerika'ya bir yardım edin. Biz size bir ekonomik kalkınma sağlayalım. otuz sivil verelim.
Yani teşekkür ederiz. Zaten Finlerle fazla uzun sürmeyecek efendim. Bir yaklaşık yetmiş günlük bir justify'ımız var. Yani iki ay içinde düşürmeyi planlıyoruz.
İşte bizim de bir yetmiş günlük bir justify şeyimiz var, olayımız var. kırk.
Zaten bir gecede oradayız.
Biz kırkın e, şafağında mı saldırabiliyoruz?
Ben otuz dokuz buçukta girebiliyoruz diye biliyorum.
Ee,
O kadar da değildir ya. O kadar mı?
bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Bir onu, onu bir araştırın. Ya ona göre Amerika daha elzem. <laughs> Amerika'daki petrolleri aldıktan sonra bunların.
Ee, Amerika zaten çok zayıf bir durumda efendim. Yani bizim görüşümüzle siz orayı tek başına da secure'layabilirsiniz.
Evet.
Lakin şimdi biz bu e, Sovyetleri tek başına bırakırsak Nordikler Alman e, Alman destekliyorlar. Hani e, ilerleyen vadede çok uğraşacağız Almanlarla.
Hı.
Biz kısa vadede
Yani Almanlara karşı olmanız gerektiğini düşünüyoruz biz de.
evet evet zaten karşıyız efendim. O yüzden önce Nordik'i öldüreceğiz. Yani bir e, müttefikliğini bitireceğiz Almanlarla olan. Ondan sonra e, eğer ki Amerika'da yardımımıza, yardımımıza ihtiyacınız olursa Amerika'ya gelebiliriz. Eğer olmazsa e, biz Almanların üzerine devam edeceğiz.
Aslında Nordiklilere baskı yapıp Sovyetler Birliği'nin yanına taşınmasını sağlayabilirdiniz.
Evet, bizde de desteklerdi.
Yani zannet, zannetmiyoruz efendim. Yani pek değişeceklerini. Çünkü kendileri e, Baltık State'lerini toplamış ki toplamaya da devam ediyor.
Hmm.
Yani biz de bir dur diyelim dedik.
İyi demişsiniz, iyi demişsiniz. Siz ona bir el atın, bir el atın.
Evet efendim. Zaten sizin ana karanızdan sadece erişimimiz olması yeterli bizim için.
Efendim buraya bir Venzo atak yakışacak gibi duruyor.
Makul yani. Nasıl isteyeceğiz zaten. Tutamaz bizi orada.
Evet abi.
Yani eğer bir isteğiniz arzunuz olursa söylemeniz kafi.
Teşekkür ederiz efendim. Bize söyleyeceğiniz başka bir şey var mıydı acaba?
Yok. Görüşmek üzere.
O zaman müsaadenizi isterim efendim. İyi günler.
Biz niye bu kadar silah veriyoruz? Manyak mıyız biz?
Ona on milyon orduyla gireceğim. <laughs>
Yeter yeter. Çekiyorum ben.
Dur dur dur. Hayır hayır dur. Silahımız yok.
kırk fabrika yeter. Çekmedim ben, sen çektin.
Ha, varmış silahımız. Varmış varmış.
<laughs> yüz otuz K stok paylı görmedi galiba kendisi.
Hele bir gecede. Bir gecede. Bir de dive bomber da basacağım.
Bizim Malaya ne oldu ya?
Lan next.
Ha.
Efendim.
Merhabalar.
He.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
He.
Hoş bulduk efendim.
He.
Gördüğüm kadarıyla bir Japon bir şeyiniz vardır yani bizim üzerimizde bir hak iddia etmiyorsunuzdur umarım size.
He.
Etsek ne olacak?
Evet.
He.
Sen ben vereceğim.
He.
Neyi vereceğim?
O kadar. Evet. Nereye istediğine bağlı.
Adaları istiyorum. Git bana e, Grönland'i, Iceland'i ve şuradaki adayı ver.
Şuradaki adanın herhangisi ben gör.
İngiliz'in üzerindeki ada.
Ha, şimdi bakalım.
Sen bir Norveç'le Danimarka denizinde bir yol al. Bir çık.
Yani o, o denizde kal sadece.
Bohçanı hazırla. Bohçanı hazırla. İskandinav'a doğru yol al.
O kadar büyük mü?
Aha.
O da
Ya.
Bence e, adalara versin, affedelim ya keratayı.
büyük adam.
İşte İskandinav'a diyorum.
Efendim siz
Norveç demedim. Deniz dedim. Adaları ver.
affedin şimdi yani Japonya affedecek mi?
He. Vallahi o kadarını bilmiyorum ama İngiliz'in affedici kuvveti malumdur dünyada yani.
Onu bilmez. Onu bilmeyiz.
Ben mesela ben bilmem.
O bizi ilgilendirmez.
Ama hem İngiliz hem Japon'la aynı anda uğraşabilecek misin?
Siz hem Amerika hem
Yani böyle bir şey kaldırabilecek misin?
kaldırın.
Amerika mı? Ben
Ne, Amerika
Evet.
Amerika diye bir devlet görmüyorum.
mı?
Amerika göremiyor musunuz? Amerika diye bir devlet vardı da.
Hayır. Hayır.
Güzel, güzel.
Nasıl yok?
At, birazdan olmayacak.
Ee, Amerikan rüyasına karşı bir devlet daha görüyorum sanki. Ben e, Nordic Birliği'ne karşı çalışmalarımızı başlatıyorum hemen.
Yok. Sizin direkt ben size de tabiyim Demircan abi şimdi onun
Efendim şimdi yetmiş iki birimlik yeni ordumuzu da indirdim Nordic Birliği'ne karşı şöyle. Oh.
Yani şimdi kardeş sen bizim gördüklerimizi görmüyor musun? Ben anlamadım.
kaç yok efendim biz görmüyoruz. Kimmiş o ya?
Bizim hayallerimizi görmüyor musun?
Amerika Amerika İngiltere'nin bizzat hükmündedir.
Ya.
Ben bunu
Başka kimin olacaktı? Polonyalıların mı?
Yani.
evet, yani benim benim söylediğimde laf.
Dediğim gibi affedici kuvvetimize sığınmak istiyorsan şimdi savaşı açma. Birazdan biraz daha korku hisset.
Biz kuvvetini kullanmak istiyoruz efendim.
Affedici kudretimize sığınmak istersen adaları bize verirsin.
Öyle yani adalar
Diyorsunuz.
diyor.
Şunu alayım, öyle vereyim.
Önce ver sonra al.
Yani önce ver sonra al gülüm.
Vereyim efendim lütfen.
Al gülüm ver gülüm yani bu işler.
Yani.
Katakulliye geldik misali olmasın.
Hadi yavrum hadi.
Ben sana saldırmayacağım. Bunun sözünü veriyorum.
Daha iki ay var ya. Üç altmış bakalım.
E haydi.
Giriyor. yirmi. Allah kahretsin.
Ne geliyor? Ne fısıldıyorsun?
Yok efendim bir şey.
Büyü mü yapıyorsun lan?
Harbi büyü mü yapıyorsun lan? Bize bir şey mi yapıyorsun?
Efendim non-aggression'ı anlaşacağız değil mi?
Tabi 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 tabi.
İnşallah.
İnşallah maşallah kalırsa efendim zaten gire zaten gireceğiniz bellidir.
Ee? Ben sana saldırmayacağım eğer e, şey yaparsan ama Japon saldırsın diye bırakırım. Git Japon'la ayrı anlaş.
Yani.
Ben sana non-agresyon vermeyeceğim ama eğer adaları vermezsen ben de sana savaş açacağım. Bizim sözümüz senettir.
Allah verdim.
Artı otuz yetişmez de.
Allah.
Güzel.
İyi günler.
Şuraya yoksa yetişmiyor.
Kralım o haini buldum.
Ne hainliği?
İkimize de amirallik yapan bu. Bence savaşmayı bırakıp ona saldıralım.
Valla e, eğer ki eğer ki eğer ki şu çıkarmayı e, şuradan da yapmadıysan ben seni şişleyeceğim ha.
Yok biz sana asıl haini göstereceğiz.
Haberin olsun.
Hey.
Ha, iyi, iyi, bir- iyi bir Ghost'cuya benziyor.
<laughs> Hayır, ne alakası var?
Dur dur dur. Eğer bak şurada e, Wellington'da da o aynı şekilde düzenin yoksa, eğer Wellington'da da aynı şekilde ordun yoksa seni şişledim oğlum.
Bir tık yapıyorsun gibi.
Geliyor mu?
Gel yayına. Gel gel.
Geliyor mu?
Dur lan ben de bakayım lan, dur lan.
Gel yayına bak. Bak gel gel.
Her yere.
Şş, dur lan.
Bak.
Hop bakayım şöyle.
He, bak. Bak burayı buraya için indirdim bak.
Ha, baktım, infoyu aldım chat.
Bak bunlar var burada. Bak burada bunlar. Ben seni iyi yayın açtım ki.
Orada niye fallback line var aslan?
<laughs>
E, tutsun diye çünkü. Bak bunlar bak sen burayı çıkartma atacaksın ya abi. Bu burayı kayacak. O yüzden.
Sen nereden biliyorsun oraya çıkartmayacağını?
Yani bilmiyorum ben niye ghostlayayım.
E, ben şunu eline vereyim. Sen anladığın kadarını alırsın.
Ne bastın lan gemi olarak?
Light Cruiser.
Benim ben kafa.
Sen dedin.
Light Cruiser bas demedim ben.
Bak bak şerefsiz söylemiş ciddi ciddi. Bir de
Adam
Bence peace atıp ona
söylemedim
sordu ne yapayım?
girelim.
diyor.
Adam sordu ne yapayım?
Peace atıp ona girelim.
Biz niye her yerde mevzuata verdik? Psikopat mıyız?
Evet.
Onu yapma. İtilirim.
Hı.
Dostum.
İtiliyorum.
Evet.
Bir asker spamla. Bomber'ın var mı yakışıklı?
Ya sen niye... Şşş.
He.
Şunun bir kellesini mellesini alın, bir şey yapın lan. Karşı info veriyor.
Adam Amerika savunmayı bilmiyor, ne yapayım?
Amerika bilmiyorum.
Hı.
Yapacak bir şey yok. O kadar sivili basmasaydın.
Bir...
Hak.
Venzo line attack, Venzo line attack etkisini göstermeye başlamış.
Vallahi vallahi dünyaya başlamadan önce aslansın kaplansın diye bir Maxmar'ım vardı burada.
Evet evet onu görüyoruz.
<laughs> Yaparsın sen koç.
Ya aynen öyle diyordum.
Başarırsın başarırsın.
Ya
Verme o laneti.
Ya Aslan. Biz harbi niye sana line attack verdik ya?
<laughs> Verme abi.
Yo, orada yukarıdaki line attack iş yapıyor bu arada. Ben aşağıdan düşünüyorum. Niye verdik diye.
Kaptanım.
Efendim?
Bunlara ne diyorsun? Ya sen gitsen artık. Hala burada mısın sen?
Ya üçünüz de yayınımı izliyorsunuz, konuşturmayın beni.
İzlemiyorum.
Yo değilim.
O zaman bize ya.
Ha, sen orayı tutmuyor muydun?
Ya hayır ya.
Nereye attın lan bakayım?
İlla yayınımı açayım. <laughs>
Bak bak şerefsize bak.
Generale versene, enayi adam.
Veriyorum, sakin ol. Ya niye dal...
Tamam neyse aşağı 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 aşağı.
Aşağı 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 aşağı.
Ya beni niye darlıyorsunuz ya?
Aşağı aşağı daha fazla, daha aşağı daha aşağı.
Aha, line attack'ta paket yemiş. <laughs>
Hı hı, aynen. Yok lan line attack değil, orayı ben şey yaptım.
Ehe, he tamam he. He tamam.
İnandık inandık inandık.
Bak
Onu ben yapmadım. İlk sen tıkladın.
say, say Metan görüyorsunuz efendim.
Şerefsiz.
Efendim görüyorsunuz.
Bak bak. O yukarıdaki division öldü.
Arka, arkadaşın donanması öldü.
Ne?
Donanmayı göster, donanmayı.
Donanmam öldü.
Nasıl?
<laughs> Uçak koydum.
Bunu.
İşte buz bugün.
Torpido, torpido fish bomber.
Dur raid diyor. Nijerya. Nijerya Silahlı Kuvvetleri. Emenike hemen mücadele etti orada. Sağ olsun kendisi.
İngiliz ordusu bitter çikolata gibi gece.
Bir gecede bir milyon manpower geldi.
Evet, İngiliz ordusu bir gecede bitter çikolata oldu.
<laughs>
Ben volunteer rolünde iki buçuk milyon manpower'la geziyorum.
Öyle öyle.
Sen bir gider misin artık? Şurada bir plan stratejik
Hayır.
Harbi bir plan, bir strateji yapalım, bir şey yapalım.
konuşacağım. Git lan.
Çık lan.
Donanma Bakanım atar mısınız?
Atamıyorum, yetkim yok.
Ha.
Şimdi senin mi oldu? Senin orayı bir pinleyelim de biz, sen bizi oradan geri itme.
Tank geliyor tank.
Nordi'ye girmemiş daha Japon.
Ya Japon'u çağırıp aslında destek alabiliriz. Çok kayıp vereceğiz yoksa. Donanmayı üstünlüğünden alamıyoruz, çıkarma atamıyoruz.
Şuradan yarabilirsin bak.
Piyadeli yaramazsın ya. Ben öyle fantezisine girdim. Ama tank bassaymışım keşke. Neyse tank ayarlayayım ben. Motorizemiz var mı? Hiç yok. Onu da basacağız. Burada niye asker yok?
Ben de anlamadım. Geri gidiyor ama asker şu an oraya. Raid mi yiyoruz?
Garip.
Ben en son ayarlamıştım ama çakal.
Ee, nereden atıyor? Atlantik'ten mi atıyor?
Ben hallettim. Benim kırk liranın bir içi dolsun da. Ora çıkartmana bakayım. otuz dokuz tankı çök. Çöp. Ee, Cromwell geliyor birazdan. Production kasıp aslında onu sonra ona verebiliriz. Şu an bu limana çıkartma atmak lazım abi ya. Atabiliyorsak hemen atalım. Hemen atıyorum bu arada.
At. O kadar da kötü değilmiş yaptığımız çıkarma da. Biraz saçma yerlere çıktık. Dikkatini çok dağıttı ama.
Şu an sen de biraz daha dikkat dağıtabilirsin aslında cephede vurabiliyorsan.
Yani tank <clears throat> gelecek birazdan. Ee, ben bir tank template yapacağım. Tank geldiği zaman e, o tuttuğu line var ya. Ya piyade piyade etmek çok kötü bir tercih ya. Ben onu şimdi kırk fit yapacağım. Şey, tankı kırk fit yapacağım.
Tamam.
O tutacak.
Şuna bir mareşal ayarlayalım bir de bonus alsın ve attrition yiyor. Çok kötü.
Uyuyor.
İngiliz'in ne kadar mareşali varmış lan.
Çok. Hemen hepsi boş. Oğlum sadece niye oraya attın? Arkadan lan oğlum. Şeyle normal askerle yürüyerek aldım.
Lan oğlum de, deneme deneme attım, ne bileyim çıkacağımızı.
Bak bak bak. Oğlum onu bunu geç, ben normal askerle aldım buradaki olayı. <laughs> Vura azimle vura vura aldım.
Dur ben ona devam edeyim ya.
<laughs> Sen öyle devam et. Azimle vura vura aldım.
Bu ne lan, bu ne, bu ne, niye attrition yer?
Lan.
Hayır, altyapı sıkıntı. Şu altyapıları bir tamir edelim de.
Eee, şuraya pin, şuraya acil pin, şuraya acil pin, çok acil pin.
Nere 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 nere?
Şurası.
Hop bismillah. Hadi bakalım.
Çok güzel, çok güzel.
Hop ustam o ne?
Tebrikler, tebrikler.
E Amerika ölmüş.
He? Orayı bir istersen. Makbule geçer.
Ben alayım alayım tamam.
Sen orayı bir şey yap.
Onu da mı ben yapayım?
Yap onu da bari yap yani.
Ver lan ver. Japon peşimden gel.
Geliyorum efendim.
Aha.
Airbus al.
Aha o ne öyle, o ne öyle. Buraya bak. İtme lan önden, itme lan.
Amerika
İtme, vurma lan.
Ben mi?
Ha, sen vurma vurma.
<chuckles> Efendim ben oraya attack line verdim. İtiyor marine'lerim benim attack line'da.
Vurma vurma. Aa. Vurma.
<chuckles> Neyse ben onları üste çektim efendim.
Yani az önce şurada olan şey şurada olmaya başladı. Ben anlamadım. Ha, en azından iki tanesini pakete aldık, öldürdük direkt. Deminden şimdiye geldik, lafı sanırsam burada çıktı.
Şuradan bir yılanlık deniyorlar ama orayı tutuyorum.
New York'ta düştü.
Collaboration atmış mıydınız?
Ee, hayır ama bir tane attık. Yani bir doksan güne geliyor yani.
O da güzel.
Hiç atmamaktan iyidir şimdi.
Tabii ki de efendim.
He işte.
Yani iyi tarafından bakacaksın her zaman.
Detroit'e
Detroit'e paket atıyorum ben.
Her zaman iyi tarafından bak.
Detroit'e ta- tank getiriyorum.
Bir gün bize de tank düşer inşallah.
Nasip de varsa. Dur sana
Korkma lan, hata falan vermeyeceğim.
Sa- Aa var var. Nasip de varmış. Ee, dur sana beş tane tank veriyorum. Al bakalım. <laughs> Al.
Nerede? O kadar çok birimimiz var ki göremiyorum. Gözlerim kör oldu.
Ee, şeyde Kanada o Kübek Kübek.
Kübek mi?
Kübek he Kübek.
Bir daha söyler misin?
Kübek.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Sen de şımarık mısın?
<laughs>
Ben o baştaki fantazimden dolayı.
Onu o fantezi. Venzo Atak fantezisi yaptı o cidden.
La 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 la. Şimdi geniş bir yılan serüveni yapacağız. Buradan aşağı doğru. Ama üçlük. Geliyor. Aşağı dur. Elleme. Hmm, hmm, kızarım. Hmm.
Bırak ben yapacağım. <laughs>
Aşağı yanlış yerden çekiyorsun kardeşim. Onu öyle, o aleti öyle kullanmayacaksın. <laughs>
Onu öyle yapmayacaksın. Bırak lan.
Kardeşim onu öyle
Peki bu aletin vite- vitesi otomatik mi? Manuel mi?
ben manuel seviyorum.
Biz manuel seviyoruz. Keşke bir comeback atsa şu anda.
Yukarı
O, o yılanını bir bozsa şimdi.
o yılanımı hiçbir güç bozamaz.
Efendim Destroyer'ın içine bakabilir miyim? Bir şey merak ettim de.
Ve sırayla Venzo yaptı.
Göstereyim göstereyim hemen.
Lütfen lütfen.
Bir göstereyim.
O, onu ben yapmam. Valer'in işi. Benim değil yani.
Öyle.
E, o Valer'i ben.
Baktın mı?
E, güzel güzel. E, bir şey diyeceğim.
He.
Şu an torpido şey Destroyer bulamıyorsun. Onu diyeceğim.
Nasıl bulamıyorum?
Bulmasına gerek yok. Hissedebiliyor. Öyle önemli hissetmek.
Yok, hissediyoruz biz.
Yok hayır ondan demedim. Sana attığımız hiçbir şeyi durduramadın.
<laughs> Raid'i mi?
Hani o şeyi düzelt içini.
Durdurmaya gerek yoktu.
Kralım.
Biz sadece görelim yeter.
Danimarka C'ye kadar çektin lojistik akışını.
<laughs> Onu nasıl gördün?
Ama gidiyordu yani.
Onu nasıl gördün? Sen söyle söyle.
Denizde şey hayır senin üzerine sağ tıklayınca lojistik hattını görebiliyor nereden geldiğini.
Kralım.
Ajanlık büyük hizmet.
Biz, biz teslim mi olsak?
Yok ve gerçekten öyle bir şey yok. Yapmadım öyle bir
Olacaksın zaten.
Son, son Amerikalı vatandaşı da ee,
Kalmadı. Kalmadı. Sıfır manpower.
anladım. Oh ne oldu lan?
Kalır kalır.
üç buçuk milyon manpower'ım var lan benim. Lan kudur lan. Kudur.
Üç bir... Ay beni
O yukarıya bir line atak vermezsek olmaz. Vermişiz.
Verdim zaten. Verdim verdim. Ama çok boş <laughs> vermişim, o ne ya?
O da olurdu ama işte.
Efendim Frankişlerin gemileri var mı acaba?
yedi milyon ordu basmışım, hala kırk bin tüfeğim var. yüz on dört bin tüfeğim var hala.
Basaydın aslanım.
Ben power yok.
Hirohito.
Frankish Sovyet'e girmiş.
Hirohito.
Neyse ben gidip biraz da Alman'a taktik vereyim.
Ne güzel petrol akıyordu, kesti şeref.
Hı, şuraya girelim.
Yaklaşık on milyon asker bastım. Ben power olsa iki yüz bin silahım daha var.
İşte anlaman gereken sorun da bu. Seni tank paramparça edecekti. Et, etti de bir yerde. Niye tank basmadın?
Ama şimdi bir tank yani.
Sen İngiliz Channel'da niye raid
Ter
Ya bir ara geldi o amiral.
atıyorsun?
Bana şey varyant attı. Silah.
Anti tank mı?
Yok silah.
Hı.
Sonra anti yok.
Anti tank kurtardı mı peki?
Paket yedi.
Güzel. Harika.
Kılıbık.
Efendim?
Aa, efendim dedi. <laughs> Evet, güzel.
<laughs> Öldü çünkü silmiş arkadaş kendisi.
Ney?
Hmm.
Her şeyi.
Vallahi sildim.
Hop.
Kal
Collaboration biter bitmez düştü bu arada, fark ettin mi?
Hayırlı olsun.
Ama ben Fort ama ben Fort basıyordum.
Kalbindeki beni.
Ama ben de alabilirim.
E, Nordic Danla.
Lan
Konuşma.
Av, av, av.
Kralım.
Ne hav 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 mı?
Full.
Nasıl?
Ama ben demedim. Ben demedim.
Sen dedin sanki, senden duydum.
Yok vallahi ben demedim.
Biri hav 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 dedi çünkü biri bir havladı bir tık.
Dedi. O dedi.
Yok ben demedim.
Kes.
Ben demedim. İberyalılar dedi.
Federe dedi.
Yok.
Oo.
Nerede lan o Anglosfer?
O ne lan? Observer quit. Ne?
Sen bir seni bir uğurlayalım dünyadan.
Av, av, av.
Hop Anglosfer kardeşim.
Hayırlı olsun.
Güzel güzel.